Şimdi bakın, tamam biz %65'lerde 70'lerde bir sürece destek görüyoruz ama diğer taraftan aslında baktığınız zaman mecliste İYİ Parti haricindeki siyasi partilerin tamamı bu komisyonda yer alıyor ve sürece destek veriyor. Türkiye'de oy verilen siyasi partilere baktığımız zaman neredeyse yaklaşık %90'ı bu sürecin içerisinde. Ya bu desteğin belki daha da yüksek olması gerekirdi. Yani bu siyasal partilerin pozisyonlarını da düşündüğümüz zaman, bu sürece dair desteklerini gördüğümüzde. Demek ki burada bir yanlış yürütülen bir durum var. Bir kamu diplomasisiyle alakalı bir problem var. Atılması gereken ancak geciken adımlar var. Bunlar ciddi riskler yaratıyor.
Roj Bey, şöyle söyleyeyim. Yani destekleyenlerin neyi desteklediğini, neden desteklediklerini aşağı yukarı tahmin edebiliyoruz ama güvensizlik, örneğin Kürtler neye güvenmiyor, Türkler neye güvenmiyor bu süreçte?
Evet, yani bir defa Kürtler bu sürecin bir demokratik yol arayışı sebebiyle olmadığı kanaatindeler. Bir zihinsel dönüşüm sebebiyle olmadığı kanaatindeler. Bunun bölgesel konjonktür sebebiyle, Suriye meselesi sebebiyle gündeme geldiği kanaatindeler. Bu da yani haliyle Türkiye'de Kürt meselesine dair bir demokratik adımın atılacağı ve bu demokratik adım sonrasında Kürt meselesine dair ciddi çözümler üretilebileceğine dair güveni azaltıyor. Diğer taraftan da yani bu iktidar blokuyla son 10 yılda çok ciddi bir çatışmalı hal vardı. Kürt siyasetiyle, Kürt toplumuyla, Kürt siyasetine yakın seçmen gruplarıyla bu iktidar bloku arasında bir ciddi güvensizlik vardı. Seçimlerde karşıtlıklar oluştu biliyorsunuz. Şimdi bugün itibariyle biz neyden bahsediyoruz? Yaklaşık 10 yıldır bir çatışma hali içerisinde olduğu, anti Erdoğancılığın bu kadar güçlü olduğu bir grupla işte iktidar bloku arasında tekrar bir yeni yakınlaşma olabilir mi?